Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün yirmi bin liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir beş bin liralık bir alımla başlayalım bakalım. Hadi aslanım. İnşallah bol bol yüz x, elli x yollarsın be. Erikler de geldi. Üzümü de atar mısın? Üzüm altıda kaldı. yirmi beş çarpanla bin üç yüz lira. Tertemiz. Güzel başladık. Umarım devamı gelir. Karpuz tekte. Hadi oğlum, çok boş geçtin. Üzüm, mavi şeker, karpuz. Ya, karpuzu da at ya. <sighs> Devam abi. yüz x abi. Kaçırma onu işte ya. O şu an kaçırılacak bir şey değil. Pembe de tekte kaldı. Çarpan. Buraya da çarpan gelmeyecek değil mi? Abi şaka mısın ya? İlk tur zarar. Şöyle beş binlik bir alımla da devam edelim bakalım. Hadi o yüz x'i bir daha at. O yüz x'i bir daha at ama bu sefer yakalayalım. Çarpan. Lütfen çarpan at. Lütfen. yüz seksen beş oldu. sekiz attı. Neyse, hiç yoktan iyidir. Devam abi. Yüzüm tekte. Çok boş geçiyorsun ama ya. Alo. Bir müdahale ettim. Artı beş verdi. Umarım toparlarız. Karpuz geldi. Çarpan lazım. dört. At bir çarpan daha. At at. yirmi x geldi. Üzüm. Artı beş daha geldi. Güzel abi. Hatta dört şekerinde. Tertemiz. dört bin yüz elli lirayı aldık. Bahsimizi çıkarttık. Şimdi kasayı yeniden yirmi K'ya çıkarma zamanı. Hadi. Hadi oğlum, line ol. Bir müdahale. Erik geldi. Yeşil şeker tekte. Çarpan lazım. Lütfen çarpanı at. Lütfen. Lütfen. At artık ya. Kasayı yirmi K'ya çıkarttık geri. beş binden devam abi.
Mavi, muz. Erik tekte, mavi tekte. At çarpan. Güzel. Muzlar da geldi. Yeşil şeker gelir mi? on iki çarpan daha indi. Yeşil şeker yine tekte. Elma da tekte, yeşil de tekte. Oha. İkisi de patlasa bahsi direkt çıkartmıştık ya. Hatta kâra bile geçmiştik. Güzel de çarpan vardı. At buraya çarpan. Pembeler de patladı. Lütfen. Lütfen abi iki yüz yetmiş takla kazancı. Burası da devam etmedi. kırk çarpan var. Burası da devam etmedi. Bahsi yine çıkarttık. Son iki spin. Devam eder mi? Erik. Karpuz, mavi. Karpuz tekte, mavi de tekte. bin üç yüz lira daha ödedi. Son spin. Hadi abi, hadi ya. Şöyle güzel bir takla kazancına yüz x, elli x. Yine tek tek geçmeye başladı. Sıçtık abi. Abi line ol ya. Alo. altı K'ya kadar çıktım abi. Ya verdiği zaman bin bin veriyor. Aldığı zaman da hepsini alıyor ya. Çarpan. Çarpan. Ananı sikim. At artık sonunda. Yeşil şeker orada yine patlamadı. Pembe tekte. Lütfen adam akıllı line ol artık. Abi. Boş. Son spin. Burası da boş. Çok güzel.
Erik. Üzüm. Başka ne gelebilir? Başka bir şey gelmedi anasını sikeyim. Çarpan da yok zaten. Çok güzel abi. Çok güzel. Devam et boş geçmeye ya. Yeşil şeker gelsin artık sonunda. Bir çarpan daha lan. Bir çarpan daha. Elma tekte. Çarpana at artık. Lütfen dört yüz seksen altı takla kazancı var. Abi lütfen bir çarpan daha lan. dört yetmez. dört yetmez. dört yetmez. yedi yüz yirmi üç oldu. Ananı sikeyim. Lan bir on daha vuraydın ya. Neyse bahse çıkarttık en azından. Güzel komboladı. Umarım devamı gelir ya. elli x kaçtı. Anam. Onu oraya atacaktı. Bitmişti oyun ya. Elmalar geldi. Üzüm. Yeşil şeker geldi. Çok güzel oğlum. Devam et. Devam et. üç yüz oldu. Tamam, tertemiz. on beş çarpan daha attı. otuz üç çarpanla dokuz bin sekiz yüz lira. Tertemiz. Tertemiz. Kasayı toparladık. Kâra da geçtik. Devam abi. Hadi. Tamam. Erikler geldi. Şu çarpanı da yükseltirsek tadından yenmez. altı da attı. Okey. Okey. Güzel. Güzel. iki bin dört yüz lira. Muz, erik. Muz da geldi. Çarpan lazım. Çarpan lazım. Yapma. Yapma. At buraya çarpanı. At artık. At artık. beş spin kaldı. dört çarpan atıyor. yirmi çarpan yeşiller de geldi. Devam eder mi? Erik. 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 Erik amına koyayım. Üzüm tekte. Erik tekte. yedi bin lira daha ödedi. Lan. <coughs> Erikli üzüm de gelseydi çok iyi olurdu ya. Hadi bir combo daha. Bir combo daha, kaçan çarpanlara bak. Kaçan çarpanlara bak. Çarpan at. Okey. Çarpan at. Okey. At işte. At. sekiz K'ya kadar çıktım abi. dokuz çarpan. Çarpan atman lazım buraya. Güzel. Güzel. Üzüm gelmedi. Yine tekte kaldı. Ama sıkıntı yok. dört bin beş yüz liraya aldık. Elma tekte. Muz geldi. Erik gelir mi? Erik, erik, erik. Gel, gel. Allah'ın cezası gel.
Hadi oğlum hadi. Erik yine gelmedi. Şimdi Erik'te mi sıkıntı başlamaya başladı? Son spin. üç yüz lira biraz zarar. Sıkıntı değil. sekiz binden devam abi. Abi şu elli x'te yüz x'i yakalayalım artık ya. Bir gelsin lan. Muzlar geldi. sekiz yetmez. Mavi şeker tekte. Muz. Karpuz. Erik geldi. Karpuz tekte. Çarpan at buraya. Çarpan at buraya. Çarpan at. üç yüz elli takla kazancı var. Artı beş verdi de inşallah boka sarmazsın o artı beşte. elli x devam etsin lütfen. Pembe. Pembe tekte. Pembe tekte. Pembe tekte. Gelsin o amına kodumun pembesi. Gelsin lan. Gelsin lan. Of of. Muz. Erik. Çarpan. Erik tekte. Yeşil tekte. Erik gelse yeşil geliyor. Öldürme şu oyunu hadi. yirmi x var. Ya, altı tane karpuz yerine bir muz üzüm ataydın. Bir muz üzüm ataydın. elli x bir daha kaçtı. Kaçtı bu sefer. Kaçtı. Yine maviyle erik tekte. Devam abi sekiz binden. Şu en sonki satın almada biraz şanslı olsaydım bitmişti oyun ya. Cidden bitmişti. Çarpan. Yok. Abi şaka mısın sen? elli x. Of of. Ya yeşil şekerlere bak. Artı beş verdi. Hadi hadi. Çekelim artık fişi ya. Erik gelmedi. Gelmedi. Yine tekte. Üzümü bıraktık, şimdi erikteyiz sıraya. Sıra erikte. Line ol. Line ol. Alo. Şuna bak, erik gelmiyor. Şimdi erik gelmiyor ya.
Son iki. Kalpler altı mı? Pem... <sighs> Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. on K'lık bir alım yaptım abi. Karpuz. Pembe gelir mi? Pembe gelsin artık ya. Pembe gelsin artık ya. Mavi şeker. Tek tek aldı. Tek tek aldı. Tek tek aldı. Altı kalp yine. Patlayacaksan patla sen de bak. Bak kalplere bak. Bir müdahale. Erikler. Karpuz. Pembe şeker. Sonunda. Ananı sikim bin iki yüz takla kazancı bulan kırk çarpanla. Ne kadar? elli bin lira. Koyduk çocuğu bu kadar. Bitti. Bitti. Bitti abi. Tertemiz. Sonunda ya. Sonunda. Devam et. Devam et. Çok güzelsin. Muzlar da geldi. Üzüm. Üzüm gelmedi. Sıkıntı yok. Buradan da yedi bin dokuz yüz lira daha aldık. Tertemiz. Tertemiz abi. İstersen bu saatten sonra boş geç. Umurumda değil. Umurumda değil. Yeter abi, salacağım. yirmi K ile başlamıştık. dört katını yaptık. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.